Mutlu Ailesi'nin yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Bolu'ya gidiyoruz. Saat şu an 4.04.
4.
Yedi Göllere ve Abant'a gideceğiz. Bugünkü rotamız böyle. Şimdiden iyi seyirler. Tekrardan merhaba. Bolu'dayız, Yedigöller'deyiz. Güzel bir kahvaltının ardından rotamızı belirledik. Şimdi gezmeye başlıyoruz.
Evet, şu anda buraya geldiğimizde hava 4 dereceydi. Aşırı bir soğuk vardı ama şu an biraz güneş çıktı. Hava açtı. Bu da biraz ısınmamıza sebep oldu. Şimdi iki tane göl vardı yanımızda, büyük göl. Bunları gezdik, fotoğrafladık, video çektik. Bunları yayınlayacağız. Şu anda Şelale, Gülen Kayalar. Buralar rotamız. Buraları gezmeye gidiyoruz. Tekrardan video çekeceğiz. Bunları da kayıt altına alacağız. Sizlerle paylaşacağız. Tekrardan görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Evet, tek toprak.
Yedigöller turumuzu bitirdik. Sıradaki durağımız Abant.
Arkadaşlar, öncelikle şöyle bir bilgilendirme geçeyim ben size. Özellikle resmi tatillerde veya hafta sonu Yedigöller'e gelmemenizi tavsiye ederim. Çünkü aşırı bir trafik oluyor. Biz gece 4'te yola çıktık. 8 gibi burada olduk. Biz erken giriş yapmamıza rağmen içerisi aşırı kalabalıktı ve sonrasında giriş yaptığımız yerden dışarıya çıkış yaptırtmadılar. Tek sıra halinde ileri yönlü çıkış yaptırdılar. Yani biz Bolu doğu tarafından çıkış yaptık. Aslında Yedigöller batı tarafında kalıyor. Bu nedenle Abant'a gelirken normal şartlarda 77 kilometre gelmemiz gereken mesafede biz 154 kilometre bir yol kat ettik. Bu da bizim ekstra 1,5 saat vaktimizi aldı. Çünkü yol aşırı kötü. Yani normal asfalt denilebilecek yol yok. Çok aşırı çukurlu yollar var. Maksimum yapabileceğimiz hız seviyesi 30-40 civarıydı. Bu nedenle biraz sıkıntılar yaşadık. O yüzden Yedigöller turunu güzel bir şekilde bitirdik. Güzel eğlendik, güzel gezdik. Güzel anılar biriktirdik. Fotoğraflar, videolar çektik. Eğlenceli oldu bizim için. Şu anda Abant'tayız. Abant'ta da ufak bir göl turumuz olur. Onları da videoda yayınlarız. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.